Mutlaka anlatmam lazım. Onu anlatmadan olmaz.
Akşam ezanı geliyor yalnız, namaz geliyor.
Şafii'ni mutlaka anlatmam lazım. Bakın şimdi
Evet.
e, şeyde İbrahim suresinin dördüncü ayetinde Allahü Teala şöyle buyurur. Ve ma arsalna min rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum feyudillullahu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Şimdi elimde Maturidi mezhebine mensup olduğunu kabul eden Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Diyanet Vakfı'nın meali. Şimdi bu mealde bu ayete nasıl meal vermişler, İmam Maturidi nasıl meal vermiş ona bakacağız. Diyor ki Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik. Resulullah'ın Arapça dille gelmiş olması, Ara, Mekkelilerin Arapça konuşmasından dolayı. İyice açıklasın diye. Artık Allah dilediğini saptırır, dilediğinde doğru yola getirir. Çünkü o güç ve hikmet sahibidir. E şimdi sorar adam, dilediğini saptırıp dilediğini yola getirecekse niye peygamber gönderiyor? O peygamber o kavmin diliyle konuşsa ne olur, konuşmasa ne olur? Peki İmam Maturidi ne diyor? Şimdi oradan görüyorsunuz. Tevilatındaki tefsiri ki ben şu ana kadar İmam Maturidi kadar bu ayete doğru meal veren ikinci bir şahsı görmedim. Şimdi diyor ki فَيُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Ey yudillullahu men âfere sebebet dalal ve yehdi men âfere sebebellezî bihi yehtedi. Yehdihi yehdihi zâlik. Yani şu manayı veriyor İmam Maturidi. Diyor ki bak, Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik. Ondan sonra Allah sapıklığı tercih edeni sapıklıkta bırakır, hidayeti tercih edeni hidayete erdirir. Evet. Ondan sonra çünkü o güç ve hikmet sahibidir. Böyle olduğu zaman her şey yerine oturuyor. Şimdi bir de Maide suresinin, şey En'am suresinin ayetleri var. Evet, En'am suresinin ben şey yapmayayım, oradan okumayayım. En'am suresinin yüz kırk yedi yüz kırk sekizinci ayetlerinde nasıl olsa şeyi gördük, sistemi gördük. İmam Maturidi'nin verdiği manayla şimdi şu Maturidi mezhebine mensup olduğunu söyleyen Diyanet Vakfı'nın verdiği manayı karşılaştıralım. Putperestler diyecekler ki Allah dileseydi ne biz ortak koşardık ne de atalarımız. Hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Onlardan öncekiler de aynı şekilde yalanladılar. Sonunda azabımızı tattılar. De ki yanınızda bize açıklayacağınız bir bilgi var mı? Siz zandan başka bir şeye uymuyorsunuz ve siz sadece yalan söylüyorsunuz.
De ki kesin delil ancak Allah'ındır. Allah dileseydi elbette hepinizi doğru yola iletirdi. Şimdi birinci ayette müşrikler diyor ki Allah dileseydi bizi doğru yola iletirdi. Allah-u Teala diyor ki siz yalan söylüyorsunuz, siz atıyorsunuz. Siz e, sadece zanna tabi oluyorsunuz. Ondan sonraki ayette de diyor ki hücceti kata, kesin delil Allah'ındır. Allah dileseydi hepiniz yola gelirdi. İşte tamam, sen bunu zaten kabul ediyorsun. İkisi birbirine yüzde yüz zıt ayet Allah'ın sözü olur mu? İmam Maturidi bu ayete nasıl mana veriyor? <clears throat> Yani rahmetle anıyorum ki çünkü şimdiye kadar ondan başka doğru mana veren birisini ben görmedim. Diyor İmam Maturidi, İmam Maturidi, İmam
Lütfen.
İmam Maturidi'nin verdiği mana.
Arkadaşlar müdahale etmeyin ya.
İmam Maturidi şöyle mana veriyor. Diyor ki müşrikler diyecekler ki Allah bizim müşrik olmadığımıza, o, o, müşrik olmamıza razı olmasaydı, razı olmasaydı ne biz şirk koşardık ne de atalarımız herhangi bir şeyi de haram kılmazdık. Ee, Allahü Teala işte diyor ki onlardan öncekiler de aynı şekilde yalanladılar ve sonunda azabımızı tattılar. De ki yanınızda bize açıklayacağınız bir bilgi var mı? Siz zandan başka bir şeye uymuyorsunuz ve siz sadece yalan söylüyorsunuz. De ki e, hücceti katı Allah'ındır. Allahü Teala eğer şeyde o emretseydi ve davet etseydi şeklinde, yani kendisi zorlasaydı diye söylüyor şeyde Maturidi. Eğer Allahü Teala rıza gösterseydi şirke, şey, şey yok. Allah'ın rızasıyla olsaydı bu, ki Allah'ın tercih etmesiyle, Allah'ın tercihiyle olsaydı hepinizi mümin yapardı. Niye biriniz müşrik, biriniz kafir? Onu size bıraktı diyor Allahü Teala. Dolayısıyla şeyde İmam Malik, İmam Maturidi'nin meşiyet kelimesine irade manası verdiği herhangi bir yer yoktur. Herhangi bir ifade yoktur. Her yerde şa'e şey etti anlamını verir. Şey yapmanın da değişik ifadelerini ortaya koyar. Az önce siz bana bir şey sordunuz.
Şimdi ben aslında vaktimiz de tabii ilerledi. Şöyle somut iki örnek üzerinden iki örnek üzerinden gidelim.
Sonra imtihanlara geçelim isterseniz.
Şimdi bir, yani Kur'an-ı Kerim'de kulların imtihan edildiğini beyan eden ayetler var. İşte örnek diyelim ki Bakara yüz yirmi dört.
Tamam, oraya geçelim isterseniz.
Hazreti İbrahim'in, ama bir de e, yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kulların bütün amellerini ihate ettiğini ifade eden ayetler var. Yani ne bileyim innallâhe bimâ ya'melûne muhit gibi.
Hı hı. Hiç şüphesiz.
Şimdi şey yaparken yani her iki hocamız için de bu geçerli. İki ayeti bir arada düşünerek Nasıl bir çözüm ve anlam ortaya koyuyorlar? İkisini bir arada düşünerek her iki hocamız da hem Bakara yüz yirmi dörtteki ifadeyi, yani daha çok imtihanla ilgili olan, hem de işte ben notumda mesela Ali İmran yüz yirmi diye almışım. Allah kulların bütün amellerini ihata etmektedir. Ee, bu ikisini yani bir arada nasıl çözümlüyorsunuz?
Bu şey en, En'am kaç dediniz siz?
İşte Ali İmran yüz yirmi iki çok var yani aynı tarzda.
Yok yok olsun yani onu, onu ben bir şey yapayım mı?
Evet. Bir de e, Bakara yüz yirmi dört, onunla ilgili de işte şeyde bile e, nedir Mülk suresinde ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu.
Tamam.
Bu, bu mealde yani illet bildiren e, ifadeler var. E, şimdi bu defa yine Abdülaziz Bey'den başlayalım. Çünkü bir ondan bir ondan öncelik veriyoruz. Olsun. Hocam bu iki ayet çerçevesi içinde, yorumu bu ikisi içinde ama istişhat olarak başka ayetler getirebilirsiniz. Fakat esas itibariyle bu iki farklı e, ifadeyi nasıl mezcediyorsunuz? Bununla ilgili görüşümüz var.
Şimdi o zaman önceden, önce şunu söyleyeyim.
Evet.
Aslında keşke vakit olsaydı Cenab-ı Hakk'ın insanları nasıl imtihan ettiğine dair Kur'an-ı Kerim'de dört örnek ver, verdiğini size gösterirdim. Cenab-ı Hak diyor ki Estağfirullah ve lekad sarrafna fi hâzel Kur'âni min kulli mesel. Bu Kur'an'da her şeyin örneğini vermişizdir. Gerçekten biz çalışmalarımızda bunu gördük. Hangi konu olursa olsun Kur'an-ı Kerim onu mutlaka örneklendirilmiştir. İmtihan konusu örneklendiriliyor. Evet. Şimdi imtihanla ilgili öncelikle şu ayeti iyi düşünmemiz lazım. Diyor ki Allahü Teala ve lenebluvennekum. Muhammed Suresi otuz birinci ayet. Lenebluvennekum, sizi mutlaka yıpratıcı bir imtihandan geçireceğiz. Hatta ne'alemel mücahidine minkum, içinizden cihad edenleri bilinceye kadar. Cihat demek karşılaştığınız olaylarda dünyayı mı ahireti mi tercih ediyorsun, bunu göstermek demektir. Siz düşmanla yani ya da bir olayla yüz yüze gelinceye kadar zaten ben başarırım, yaparım, ederim dersiniz. Ama o noktada insan kaybeder ya da şey yapar. O anda kaybeder. O çok önemli bir andır. Ve ne'aleme sabirin, ve sabredenleri bilinceye kadar. Bu Allahü Teala'nın sözüdür. Ve nebluve ahbarakum, ve haberlerinizi ortaya çıkaralım diyor. Haberleri ortaya çıkarmak ne demektir? Onu da Cenab-ı Hak yine bize
Neblüve kelimesine nasıl ortaya çıkarmak diyoruz?
nebluve kelimesi böyle yıpratmak da yıpranma manasındadır. Elbiseniz yıpranırsa diziniz ortaya çıkar. O zaten İmam Maturidi onu da şey, şey yapıyor. Te, tefsirlerde o ifade de var. Şimdi O şehit konusunda mesela bakın bunu açıklayan ayet, hani şu ayet şu ayeti açıklar diye en baştan okumuştum ya. Diyor ki Allahü Teala ve in yemseskum karhun, Ali İmran yüz kırk, size bir yara dokunduysa fakat messel kavme karhun misluhu, karşınızdaki Mekkelilere de onun gibi bir yara dokundu.
Evet.
Onlar da Bedir'de sizin aldığınız yarayı aldılar. Ve tilkel eyyâmu nudâviluhâ beynen nas, bu günleri insanları arasına döndürürüz. Peki ve liya'lemallahu ellezîne âmenû, Allah inananları bilsin diye ve yettehide minkum şühedâ, içinizden şahitler alsın diye, şahitler. Çünkü ahirette Cenab-ı Hak ve keyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîdâ diyor. Ahirette aynı zamanda birbirimize şahit getirecek bizi. Yani hem o olayları Cenab-ı Hak hem ben bileyim hem de şahitler alayım diye ifade ediyor. Şimdi ben en baştan beri şunu söyledim. Biz bu konuları bilemeyeceğimizi Allah söylediği için biz ayetlere uymak zorundayız. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'la ilgili olan, yani Allahü Teala kimseyi bilgi imtihanından geçirmiyor, zaten biliyor onu. Geçirdiği imtihan cihat imtihanıdır, geçirdiği imtihan sabır imtihanıdır. O da olaylarla yüz yüze gelmeden ortaya çıkmaz. Ee, diyor ki Allahü Teala ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne. Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etti. O da onları tamamladı. Gâle inni ca'iluke linnâsi imama. Dedi ki ben sizi ben seni insanlara imam, önder yapacağım. Gâle ve min zürriyeti, benim soyumdan olanlar da olsun ya Rabbi dedi. Gâle lâ yenelu ahdi'z zalimin. Benim zalimlere bir taahhüdüm olmaz dedi. Yani senin soyundan gelip de zalimlik yapanlara bir söz veremem dedi Allahü Teala. Şimdi burada mesela Fahrettin Razi diyor ki, bak şu kırmızı yazıdan görün. لَنَّهُ Teala la yecuz aleyhi'l ihtibar vel imtihan. Allahü Teala imtihan edeceğim diyor. Fahrettin Razi diyor ki Allah'ın imtihan etmesi caiz olmaz diyor. Allahü Teala diyor ki biz bir şeyde inna halakal insane min nutfetin emşac nebtelihi. İnsanı döllenmiş yumurtadan e, yarattık. Onu ağır bir imtihandan geçireceğiz. Fecealnahu semi'an basira. Onun için onu semi ve basir yaptık. İnna hedeynahu sebile imma şakiren ve imma kafur. Allah insanları imtihan için yarattığını söylüyor. İbrahim Aleyhisselam imtihan ettiğini söylüyor. Fahrettin Razi diyor ki Allah'ın imtihan etmesi caiz olmaz. Ya bunu niye böyle yapıyorsunuz kardeşim? Aynı benzer şey Elmalı'da var, onu okumayacağım. Ve şimdi şey ne yapıyor? Ee, ben size bu tevilatla ilgili şunu söylüyorum. Eskiden beri arkadaşlarım bilirler. Tevilat bazı yerleri son derece güzel şey ama bazı yerleri hiç kabul edilebilir ifadeler taşımıyor. Şimdi bazı ifadelerin ben İmam Maturidi'ye ait olduğunu asla ihtimal vermiyorum. Bakın şimdi mesela şurada diyor ki Ve idibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin fetemmehunne. Mesela bu sözün şey, İmam Maturidi'ye ait olduğunu kabul etmiyorum. Neden etmediğimi söyleyeceğim size. Kıyle el ibtila vel imtihanu fi'ş-şahid. İstifadu ilmin hafiyyin aleyhi minel mumtahani vel mübtela bihi. Yani işte görünürde imtihan, imtihan edilen kişideki bilgi, gizli bilgilerin ortaya çıkarılmasıdır. لِيَقَا عَنْهُ عِلْمُ مَا كَانَ مُلْتَبِسًا عَلَيْهِ. Çünkü orada bilmediğini bilsin diyedir. Allah-u Teala kendi imtihanlarını böyle anlatmıyor ki. Bu bizim yaptığımız, öğretmen olarak yaptığımız imtihanlarda Allah imtihanlarını böyle anlatmıyor. Ve fil gaybi la yahtemilu zalik. Şey, la yahtemilu zalik izillahu azze ve celle alimun fil ezeli bima kâne ve bima yekunu fi evkâtihi ebeden. Allah-u Teala ezelden olanı da olanı da olacağı da bilir, ezelden bilir diyor. Niye? Bak bu söz İmam Maturidi'ye ait olamaz dedim. Niye diyorum biliyor musunuz? Şimdi Ebubekir Hoca da söyledi. Şeyin, madumun şey olarak kabul edilmediğini. Yani şeyden okuduk, e, Kitab-ı Tevhid'den, eğer olmayanlar ezelden beri vardır dersek bu tevhide aykırı bir ifadedir diyor. E o zaman ezelden Cenab-ı Hak bizim ne, yapabil- ne yapacağımızı biliyorsa demek bunu kararlaştırmıştır. Bu İmam Maturidi'nin o sözüne aykırı. Ya o söz İmam Maturidi'nin değildir ya da bu söz onun değildir. Sonra burada bir şey daha söylüyor. Diyor ki ve fihi lugatun uhra. Bir başka e, lugat daha var burada diyor. Ve idibtela İbrahimu Rabbahu. İbrahim Rabbini imtihan etti. Bunu da eski ulemadan birisine dayandırıyor ama kendisi tenkit etmiyor. Asıl mesele o. Anlamı neymiş? Se'ele rabbehu bi kelimatin featahunna. Rabbinden bir takım şeyler istemiş, o da onu vermiş. Ya istemek başka bir şey, imtihan başka bir şeydir. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de isteme kelimesi de var. İptila kelimesi ağır bir imtihandan geçirmektir. Ne demek İbrahim Rabbini imtihan etti? Böyle bir şey olur mu? O zaman tamamladığı zaman seni e, insanlara imam yapacağım sözünü İbrahim mi söyledi Rabbine? Tabii ki değil diyecek. O zaman öyleyse kusura bakmayın, böyle bir şey olmaz. Ondan sonra şeyle ilgili mesela İmam Maturidi'nin, müsaadenle onu söylemem lazım. Yani istediği şey yapalım. Ve lenebluvennekum. Lütfen buna çok dikkat edin. Bu sözde İmam Maturidi'ye asla ait olamaz. Niye olamayacağını siz göreceksiniz. Ve lenebluvennekum. Şimdi bu ayetin tefsiri. Hatta na'lemel mücahidine minkum ve sabirin ve neblu ahbarakum. İçinizden cihad edenleri ve sabredenleri bilinceye kadar sizi ağır bir imtihandan geçireceğiz ve haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar. Şimdi cihad edenler, cihatta sabırlı olanlar Allah'ın dostları olur mu? Olur, tamam. Şimdi bak ne diyor burada?
Ve la nebluve ha yok. Ve yahtemil en yekune ibtelev. Ha ben şey yapmışım, daha yukarıdaymış, aşağılarda arıyorum. Diyor ki bak hatta ne alemeye ne mana veriyor. Bakın şuraya Arapça bilenlerin şu lütfen şuraya baksınlar. Bak hatta hay Allah. Hı. Hatta ya'leme evliyauhu. Bak ve lenebluvennekum, sizi ağır bir imtihandan geçireceğiz. Hatta ne aleme biz bilinceye kadar. Bunu nasıl tefsir etmiş? Allah'ın evliyası bilene kadar. Allah'ın evliyası bilene kadar. Kime bilecekmiş? El mücahidine minküm ve sabir. İçinizden kim cihad ediyor, kim sabrediyor? Cihad edenler Allah'ın düşmanları mı? İmtihan kime karşı veriliyor? Bu ev Allah'ın evliyası kim? Allah'la bizim aramızda evliya mı var? Bunun şirk olduğunu Kur'an-ı Kerim'in sayısız ayeti bize anlatıyor. Ölmüş olan kimseler, mesela İsa Aleyhisselam vefatından sonra ilk konuşmasını ahirette yapıyor. Diyor ki küntü şehiden aleyhim madumtu fihim, işlerindeyken ne yaptıklarını görüyordum. Felemma teveffeyteni kunten terrakibu aleyhim, beni vefat ettiği zaman görüp gözeten sadece sen oldun diyor. Bu ne demek? Bu Kur'an-ı Kerim'e tamamen aykırıdır. Yani şu imtihan konusu Allahü Teala yapıyorum diyor, bu ulema hayır yapmıyor diyor. Onun için topu sağa atıyor, sonra yok Allah şey, İbrahim Allah'ı imtihan etti, yok efendim Allah'ın evliyası imtihan etti. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil.
Bu şeyi nasıl şimdi? İnnallâhe bimâ ya'melûne muhit. Bu ayetler onları tabii onlar şey.
Hah, o ayeti okuyayım, tamam. Bunu unuttum, sağ olun.
Evet.
Şimdi bakın burada diyor ki Allahü Teala İn temseskum hasenetun tesuhum. Size bir iyilik gelirse bu düşmanlarınızı üzer. Yani bunlar münafıklar tabi. Burada münafıklardan bahsediyor Allahü Teala. Münafıkları üzer. Ee, ve in tusibkum seyyiyetun yefrahu biha. Ama bir sıkıntı duruma gelirsen ondan mutlu olurlar. Bu da on, evet.
Evet.
Ondan sonra ve in e, tamam ve in tasbiru ve tetteku, ama sabırlı olur, tedbirinizi de alırsanız la yadurrukum keydum şeye, onların yaptıkları tuzak size zarar vermez. İnnallâhe bimâ ya'melûne muhit. Çünkü onların yapmakta oldukları şeyi Allah kuşatmıştır. Yani o anda yaptıkları, gelecekte değil, o anda yaptıklarını kuşatmıştır. Teşekkür ederim.